Sevgili arkadaşlar merhaba. Bursa Ulu Cami'deyim. Ben Ömer Kaptan. Daha önce Ulu Cami'den e, pek çok video yapmıştım. Bu yazıları okumuştum, hikayeleri anlatmıştım. Bunlara bakabilirsiniz. Ancak hiçbir videoda Ulu Cami'nin bütün yazılarını baştan sona böyle okuduğum bir video olmamıştı ve bu çok talep edildi özellikle rehberlik yapan arkadaşlarımdan ya da Ulu Cami'yi daha yakından tanımak isteyen arkadaşlarımdan. O yüzden bu videoda size bütün yazıları izahını yapmadan, açıklamasını yapmadan sadece okuyup anlamını vererek göstermek istiyorum. E, bu köşeden, kuzey batı köşesinden başlamış e, olayım. Burada bir levha var. Bununla başlayalım. E, buradaki meşhur tekerleme levhası <clears throat> şöyle okunuyor ve şu anlama geliyor. Netehaccec bi tehaccucin, tehaccec bi huccacin, tehaccectu bi tahcicin, haccectu huccecen bi. Anlamı şu arkadaşlar. Netehaccec bi tehaccucin. Tehaccuc fiili hem delil edinmek hem hac edinmek anlamına geliyor. Hac etmek anlamına geliyor. Tehaccuc hüccet kökünden geldiğini düşünürsek delil getirmek ya da hac etmek kökünden geldiğini düşünürsek şöyle bir anlamlandırma yapılabilir. Netehaccec bi tehaccucin. E, delil edinerek hac yapalım. Tehaccec bi huccacin. Ee, sen e, hacılarla hac yap. Tehaccectu bi tahcicin. Ben başkasına hac yaptırarak hac yaptım. Haccectu huccecen bi ve bunu kendime ait delillerle delillendirdim. Dolayısıyla hem hac etmek hem delil getirmek anlamında çok güzel bir kompozisyon. E, harfler kullanılarak, kelimeler çok güzel bir şekilde kompoze edilerek burada oluşturulmuş. Şu yazıya gelince burada dört tane vav harfinin ortasında İttekul vavat, vavlardan korkun yazar. Bunun açıklamasını yaptığım bir videoyu YouTube'dan bulabilirsiniz. Alttaki yazı bu hututun emrolup tesip ve tashihi hemen eyledi icra Muhammed'le Şefik Natuvan yazısıdır. Yani bu yazıların <clears throat> onarılması emredilince Muhammed'le Şefik Efendi hemen onardılar e, anlamına gelen bir yazıdır. Hemen sağ tarafında Kâlen Nebiyyü aleyhisselam, Peygamberimiz aleyhisselam buyurdu ki, sol taraftakinde de sadaka Resulullah, yani bu yazının bize bir hadis olduğunu hatırlatan ifadeler. Peygamberimiz buyurdu ki, Peygamberimiz doğru söyledi gibi ifadeler. Bu tarafa baktığımız zaman nurun ala nur, nur üstüne nur, üstünde de yehdillahu li nurihi men yeşa yazıyor. Allah dilediğini nuruna eriştirir yazısı. Burada direklerin üzerinde Allah'ın isimleri genellikle görülüyor. Burada Allah el-Varis, her şeyin varisi olan anlamındaki ismi. Yukarıda ya Sabur, ya Şehit gibi isimler daha küçük bir tarzda da yazılmış. Bu tarafta hemen şu anda batı kapısının yanındayım. Ve şavirhum fil emri, işlerinde onlar, onlarla istişare et ayeti, bu bir ayettir. Bu yazı vallahu min veraihim muhit, Allah onların arkalarından çepeçevre kuşatıcıdır. Bu da bir Kur'an ayetidir. Şuradaki ise bir ayet değil. Fedake ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü, sahabilerin nidasıdır. Buradaki bir Allah ismi Esmaül Hüsna'dan El-Kadim Allah, yukarıda Ya Muahhir, Ya Evvel, Ya Ahir, Ya Zahir isimleri yazılmış. Bunlar hep Allah'ın isimleri. <clears throat> Direğin bu kısmına geldiğim zaman, bu arada nerede olduğumu ara ara göstereyim, karışmasın. Şu anda hemen karşımda şadırvan var. Batı tarafındayım Ulu Cami'nin. Burada üstteki levhada Ayetel Kürsi'nin sonu vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyül azim yazıyor. Çünkü burada Ayetel Kürsi yazısı şu sağ taraftan başlayarak bütün e, camiyi dolaşıyor. Şuradan başlıyor Bismillahirrahmanirrahim. Sonra bu direkten itibaren e, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum, sonraki direğe, sonra diğerine, sol tarafa geliyor ve ta buraya kadar geliyor. Bununla ilgili ayrı bir video yaptım, daha detaylı incelediğim, onu da e, kanalımda bulabilirsiniz. Burada ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu min veraihim muhit bel huve Kur'anun mecid. Allah onların arkalarından çepeçevre kuşatıcıdır ve o çok şerefli bir Kur'an'dır. Bu da Büruç suresinin son ayetleri aslında kapıların üzerinde e, yazılı olan şu ayetlerdir. Bakın şu karşı kapının üzerinde bel huve Kur'anun mecid. Bu tarafta da vallahu min veraihim muhit. Kaldığımız yerden devam edelim. Batı istikametinde şurada e, Üftade'nin meşhur beyti var. Ya cami'al kebir ve ya mecma'al kibar tuba limen yezuruke fil leyli ven nehar. Ey muhteşem mabet, cemaatin ne kutlu, seni gece ve gündüz görenlere ne mutlu ifadeleri Hattat Şefik Efendi'nin çok güzel celi sülüsüyle burada yazılmış. Yukarıda Besmele-i Şerif sağlı sollu yazılmış, e, kırmızı ve siyah yazıyla demiştik. Onun üstünde e, Kâlallahu Teala e, yazısını e, görüyoruz. Allahu Teala buyurdu ki bir ayet, bakın alttaki dikdörtgende şehidallahu ennehu la ilahe illa huve ve ulul ilmi vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil qisti. Allah ve melekleri ve ilim sahipleri Allah'ın bir olduğuna, ondan başka ilah olmadığına şahitlik ederler anlamında meşhur ayetlerden bir tanesi burada yazılmış. Bu tarafa geldiğimiz zaman <clears throat> şuradaki ayakkabılığın üzerinde, bu arada ayakkabılıklar daha yeni yapıldı. Çok da zevkli, zarif ayakkabılıklar yapıldı Ulu Cami'de. Üstündeki yazıda Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azimi. Bu bir hadistir. Tesbih ederiz o Allah'ı ki hamd onadır. Yine tesbih ederiz onu ki azimdir, azamet, ululuk sahibidir anlamında bir yazı. Şu üsttekinde Nas suresi en alttan başlayacak şekilde Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas yazılmıştır. Şu taraftakinde Şems suresi ve şemsi ve duhaha vel kameri iza telaha ayetleri, ilk sekiz ayet yine Şems suresi, güneşe yemin olsun, onun ışığına, onu takip eden aya yemin olsun gibi ifadelerle yazılmış. Şu yukarıdaki ise şu anlama gelen bir yazı, bir divani yazı, çok güzel bir hikayesi ve okunuşu vardır. Yine kanalımdan detaylı açıklamasını bulabilirsiniz. Sadece okumakla yetineyim bu videoda. Tahassantu bizil mülki vel melekuti. Mülkün ve melekutun sahibine sığındım. Ve atesamtu Bizil izzeti vel azameti vel kibriyai vel ceberuti. İzzet, azamet, kibriya ve ceberutun sahibine itisam ettim, sımsıkı yapıştım, tutundum. Ve tevekkeltu alel hayyillezî la yenamu ve la yemutu. O hay, diri ve canlı olan Allah'a tevekkül ettim ki ona ne uyuklama gelir ne de ölüm gelir. Subuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Tesbih ederiz, takdis ederiz o Allah'ı ki hem bizim hem de bütün meleklerin ve ruhun Rabbidir. Vallahu Rabbi la şerike leh. Muhakkak ki Allah Rabbimdir, onun şeriki, ortağı yoktur diyerek bitmiş. Yukarıda da Hazreti Hasan'ın ismi e, yazılmış. Bu tarafta yine Allah'ın isimlerinin devam ettiğini görüyoruz. Bu tarafta <clears throat> hangisi var? Yine El-Kadim ismi yazılmış. Bu defa mim yukarıda yapılmış. Yine müsenna simetrik tarzda çok güzel yazılmış yazılardan bir tanesi. İçinde de sağ altta ya ahir, sol altta ya zahir, yukarıda ya muahhir, ya evvel gibi Allah isimleri yine burada ilave edilmiş. Şuraya baktığımız zaman Ya Sultan yazısını görüyoruz. Buradaki Allah'ın isimleri de e, kafiye oluşturacak şekilde şöyle yapılmışlar. Ya Sultan, bu tarafta Ya Deyyan, karşıda Ya Mennan, e, ta ileri doğru Ya Hannan'a kadar devam ediyor. Burada bir mihrap tasviri üzerinde e, ne var? Ve keffeleha Zekeriya kullama dakhala aleyha Zekeriya'l mihrabe. Mihrap e, kelimesinin geçtiği ayetler seçilerek bu mihrapların ya da mihrap tasvirlerinin üzerine yazılıyordu. Burada da Hazreti Zekeriya, Hazreti Meryem'in yanına her girdiği zaman onun yanında yiyecek bulurdu ifadeleri var. Bakın dikkat ederseniz yukarıda vecede indeha rizkan ifadelerini görebilirsiniz. E, o da kufi yazıyla yazılmış. Yani alttaki sülüs yazı, üstteki kufi yazı ayetin devamı burada da yazılmış. Şu taraftan devam edecek olursak tam karşıda e, Ya Hazreti İmam-ı Azam Numan bin Sabit yazısı e, var alttaki levhada. Üstte ise Ya Muteal kullena yevmel ceza teal. Ey aşkın olan bize kıyamet gününde gel de rahmetinden uzak tutma anlamına gelen bir kafiyeli dua. Yani Allah'ın Esma-ül Hüsna'dan bir ismiyle kafiye oluşturmuş. Bununla ilgili detaylı açıklamasını yaptığım bir videoyu yine bulabilirsiniz. Tam karşıda Ya Muhtar el-hikna bi'ibadikel hıyar yazıyor. Ey seçip ayıran bizi hayırlı kullarının arasına ilhak et anlamına gelen bir yazı. Üzerindeki tuğrada ise şefaati li ehli kebairi min ümmeti, şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenlerin üzerine olacaktır anlamında bir Ebu Davud hadisi var. Ee, sol alt taraftaki dikdörtgen yazıda ise Eseri Hame-i Pürhata Katibzade Hasan bin Mustafa el-Mulakkab Cezairi Eşehir Bizineti ifadeleri var. Yani bu yazıyı yazan hattatın imzası e, burada e, görülüyor. Aynı imzayı biz e, İstanbul'da, Mısır Çarşısı'nda, Edirne'de vesaire pek çok yerde görebiliriz. Meşhur bir hattat, on sekizinci yüzyılın bir hattatı. Tam karşıda Bismillahirrahmanirrahim ve bihi yazılmış. Yukarıda Ebu Bekir radıyallahu anh yazılmış. Onun altında da e, yine Büruç suresinin son ayetlerinden Ya fa'alun lima yurid yazılmış. Bu tarafa doğru baktığımız zaman Tam karşıda e, Kabe resminin altında Allah Celle Celaluhu, onun altında e, meşhur e, vav harfini görebilirsiniz. Sol tarafa baktığım zaman ise Subhanallahi ve bihamdihi, e, Subhanal, pardon, bu Subhanallahi velhamdülillahi ifadesi iç içe yazılmış. Onun üstünde e, bakın kufi yazıyla devam eden kısımda ve la ilahe e, illallahu vallahu ekber e, ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ifadeleri de burada e, yazılmış. Şimdi biraz daha iç kısma doğru devam edecek olursak e, bakalım neler e, göreceğiz. Ulu Cami'nin bu tarafta en eski yazıları var diyebilirim. Çünkü e, minberin e, olduğu kısma geldik. Minber camideki en eski yapı olduğu için onun üzerindeki yazılar en eskileri. Şimdi onu göstereceğim ama onu göstermeden önce şu e, Kabe resminin üzerindeki ve altındaki detaylı yazılarda neler olduğu ile ilgili ayrı bir videom vardı, onu hatırlatmış olayım. Bu levhalarda neler var? وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelip çatıncaya kadar Rabbine ibadet et bir ayettir. Şu yazıda ise Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, e, Muhammed, yani Peygamberimizin, Allah-u Teala'nın isimleri, ayrıca e, dört halifenin isimleri iç içe burada yazılmış. Şu ise daha ilginç çünkü çok kullanılmayan isimler de burada yazılmış. Peygamberimizin isminin yanında e, yine dört halife, altta ise e, bakın Hasan ve Hüseyin isimlerinin de altında Hamza ve Abbas, yani e, Peygamberimizin amcalarının da isimleri e, yazılmış. Şurada e, minberin e, üzerine baktığımız zaman e, sağ tarafta El Mülkü Lillah yazılarını görüyoruz. Mülk Allah'ındır. Şu minberin tacında ise Men kâle la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dehalel cennete. Kim Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed onun elçisidir derse cennete girecektir. Ee, onun altında ise vel münafiku fil mescidi kettayri fil kafesi ifadelerini görüyoruz. Yani münafıklar mescitlerde kafesteki kuş gibidir. Bu yazının devamı da sol tarafında bir mümin mescitte sudaki balık gibidir, münafık ise mescitte kafesteki kuş gibidir anlamına gelen bir yazı. Bu tarafta ise direğin üzerinde ya halikal levhi vel kalem, ey levhi ve kalemi yaratan, bu levh-i mahfuzla ilgili bir göndermedir. Onu yani kaderimizi tayin eden, yaratan anlamındaki ifadesi yazılmış. Bu tarafta Allah'ın isimlerinin devam ettiğini e, görüyoruz. Neler var bakalım yürürken. Sağlı sollu El-Halik, yaratıcı anlamına gelen ismi. Bu tarafta El-Vasi', geniş, her şeyden, her şeyi aşkın, geniş olan anlamındaki ismi. Altında Ya Vedud, Ya Mucib e, gibi isimler, Ya Hakim, onun üstünde e, en üst kısımda Ya Mücib, dualara icabet eden anlamındaki ismi görülebiliyor.
Bu tarafta karşıda çok güzel bir yazı vardır. Bunu da detaylıca inceleyeceğim bir video yapacağım. Henüz daha yapmadım. Burada da Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Mülk suresinin ilk ayeti yazılmış fakat çok sanatlı bir şekilde yazılmış. E, onu detaylıca inceleyeceğim ayrı bir video dediğim gibi yeniden yapacağım. Allah'ın isimlerinin devam ettiğini görüyoruz. El-Bari, huvel Bari. Bu tarafta El-Hadi. Bunlar hep hidayet veren, mesela karşıda El-Hay, canlı, diri olan gibi e, isimlerdir Allah'ın. Tabi yukarıda e, iç içe başka isimler de var. El-Kayyum, El-Vahid e, isimlerini de görüyoruz. Bu tarafta فَعْلَمَنَّهُ la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed onun elçisidir yazısı görülebiliyor. Ha, şurayı okumamıştık, şunu atlamayalım. <clears throat> Şurada bir yazı var. Ne var? Kâlen Nebiyyü aleyhisselam e, diyor ki Men hassene kitabete Bismillahirrahmanirrahim dehalel cennete. Kim besmelenin yazılışını güzel yaparsa cennete girer hadisi var. Burada ise Allahu la ilahe illa huve lehul esmaul husna ve hel etake hadisu hadisu Musa. Sana Musa'nın haberi geldi mi? Allah'tan başka ilah yoktur. En güzel isimler onudur. Ayetlerin içerisinden yine alıntılar burada da e, yapılmış görebiliyoruz. Burada Allah el-Baki ifadesini görüyoruz. Kapının üzerindeki yazıda Fetebârekallahu ahsenul hâlikîn, yaratıcıların en güzeli olan Allah ne yücedir anlamına gelen bir ayet var. Bu da Kur'an'dan bir ayettir. Bu tarafta şadırvanın etrafındaki yazılara bakalım neler var. Az önce bahsettiğim Ayet-el Kürsi'nin başlangıcı bakın burada. Onun altındaki levhada men sabera zafera yazıyor. Sabreden zafere erer anlamına gelen bir söz. Bu taraftaki levhada ise ve inneke leala hulukin azim. Muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzerinesin. Bu Kalem suresinin dördüncü ayetidir. Onun yanındaki yazı çok güzeldir. Kâlallâhul melikus settar. Melik ve settar olan Allah buyurdu ki Cennetun tecri min tahtihel enhar. Bakın kırmızı yazıyla altlarından ırmaklar akan cennetler ifadesi burada da var. Bu tam karşımdaki e, direkte ise La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sağlı sollu siyah ve kırmızı olarak yazılmış. Onun üzerinde Besmele-i Şerif de e, siyah ve e, kırmızı olarak sağlı sollu yazılmış. Onu görüyoruz. Bu yukarıda ise yine güzel ifadelerle dairevi bir şekilde mesela Elhamdülillah yazılmış. Onu görebiliriz. Bu sol tarafta da yine e, Allah'a hamdolsun elhamdülillah ifadeleri e, görülebiliyor. Sonra başka e, önemli yazılardan göstermeye devam edeyim. Dediğim gibi bu videoları e, detaylıca anlattığım haliyle bu yazıları hakikaten detaylıca incelemek gerekiyor. Yaptım. E, pek çok video yapmıştım. Yapmaya da devam ediyorum ama bu defa bu videoda sadece anlamlarını vermekle yetineyim. Çok soran arkadaşım oluyordu çünkü hepsini okuduğun videon yok mu diye. Şöyle göstermeye devam edeyim. El-Kavi, güçlü olan anlamında Allah'ın ismi. Yukarıda El-Metin, El-Veli, El-Hamid isimleri. Hep Allah'ın isimleri devam ediyor. Bu dönüşümlü levha, sağdan, soldan, karşıdan farklı okunan levhalar. Karşıdan Allah Muhammed, soldan Ebu Bekir Ömer, sağdan e, Sağdan Ebu Bekir, Ömer, soldan Osman ve Ali şeklinde okunuyor. Ee, sağına soluna dönmüyorum. Bununla ilgili ayrı videom olduğu için sadece söylemekle yetineyim. Vallahu galibun ala emrihi. Allah bütün işlerinde galiptir ee, yazısı burada görülebiliyor. Şu karşıda e, min kulli feccin amiqin, derin vadilerden, uzak yollardan gelsinler, hac etsinler anlamında Hac suresinin yirmi yedinci ayeti. Buradaki noktanın bile bir anlamı var. Bunu detaylıca anlattığım videoya da lütfen bir göz atabilirsiniz. Şu minber şeklindeki yazıda Barakallah yazıyor. Onun altında ve ma tevfiki illa billah yazıyor. Şu cami kompozisyonlu yazıda ise Kâlallahu tebareke ve teala, e, düzeltiyorum. Kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhisselam buyurdu ki, tam ortada bakın maşallah, Allah ne dilerse olur yazısı. Onun altındaki dikdörtgen yazıda accilu bi salate kablel fevti ve accilu bi tevbete kablel mevti. Vakti çıkmadan önce namaz için, ölüm gelmeden önce tövbe için acele edin yazısı var. Altındaki siyah dikdörtgen levhada ise kufi yazıyla Ayetel Kürsi yazılmış. Bu karşıda Re'sül hikmeti mehafetullah, hikmetin başı Allah korkusudur yazısı var. El cemaatu rahmetun vel firkatu azabun. Cemaatte rahmet, yalnızlıkta azap vardır yazısı alttaki dikdörtgen. Yanımdaki direkte ise El-Gaffar ismi, Allah'ın çok bağışlayıcı olduğunu gösteren e, isimlerinden bir tanesi burada da yazılmış. Sol tarafa doğru e, devam edelim. Bu koridoru da görmüş olalım. Yine Ayetel Kürsi'nin e, devam ettiğini görüyoruz. Yan koridora geçmeden ama şu kısmı e, tamamlamış olalım. Burada yine Allah'ın isimleri devam ediyor. El-Fettah, El-Alim isimlerini görüyoruz. Ve hel etâke nebe'ul hasmi iz tesevverul mihrabe. Sana e, o iki hasmın haberi geldi mi? Hani e, surlara tırmanmışlardı, Davut peygamberi bulmuşlardı. Bu Davut peygamberle alakalı bir ayettir. Neden burada yazılmış? Yine mihrap kelimesi geçtiği için burada mihrap tasvirinin üzerine seçilmiştir. Buradaki karşıdaki büyük mihrapta çok fazla yazı var. Bununla ilgili ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok detaylı anlatmak lazım ama en öne çıkanları bu videoda sadece göstermiş olayım. Yukarıda Allah, Muhammed, altında sağ, sağ ve sol taraftaki beyaz yazılarda İsra ve Miraç hadiseleriyle alakalı e, yazılar vardır. Sağdaki İsra suresinin birinci ayetidir. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami. Dal harfinin ucundaki beyaz yazıda ise ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَا ayeti e, var. Bu seçilmiş. E, burada kâlallahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki ve ennel mesacide lillahi felâ ted'û ma'allahi ahada. Mescitler ancak Allah'ındır, ondan başkasına ibadet, kulluk etmeyiniz ayeti var. Şu kemerin üzerinde Ayetel Kürsi çok güzel celi sülüsle yazılmış. Şu tam ortadaki damlada, dediğim gibi buradaki yazılar çok detaylı olduğu için daha detaylı yakından bir video yapacağım ama sadece söyleyeyim. Kul kullun ya'melu ala şakiletihi.
E, şakile ayeti, herkes kendi şekline uygun olanı, kendine yakışanı yapar anlamında bir ayet orada e, yazılmıştır. Şu Ulu Cami'nin en eski yazısı olarak belirttiğim yazı ise şurada bakın. E, hemen minberin e, üzerinde ta bin üç yüz doksan dokuz yılını işaret eden Mimma amile bi resmi sultanil muazzam Bayezid bin Murad Han bi tarihi sene isneteyn ve semane mi'e. Yani Hicri sekiz yüz iki tarihinde muazzam padişah Sultan Murat Hanoğlu Sultan Yıldırım Beyazıt'ın emriyle yaptırılmıştır ifadeleri burada e, yazılmış. Şu e, kısma bakmamıştık. Şuradan da e, müezzin mahfelinden birkaç yazı göstereyim. Şuradaki ve evvin e, finnâsi bil hacci ye'tuke ricalen, e, bunlar hep e, ezzin ifadeleri, insanları hacca çağır gelsinler. El müezzinûne ummena vel eimmeti dumena. Bunlar mesela çok kullanılan yazılar değildir. Müezzinler kendilerinden emin olunan kişilerdir. Tabi burası müezzin mahfeli olduğu için bakın hep ezan ve müezzinle ilgili kavramlar var. Mesela yine çok kullanılmasa da e, bazı camilerimizde e, denk geldiğim el müezzinune etvalun nâsi a'nâkan yevmel kıyameti. Müezzinler kıyamet gününde boyları uzun bir şekilde haşredileceklerdir anlamına gelen bir yazı. Yine e, Ya Hazreti Bilal-i Habeşi, bu değişmez, mutlaka kullanılır. Ee, İslam'ın meşhur müezzini Bilal-i Habeşi Hazretleri'nin ismi. Yukarıda inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta, muhakkak ki namaz vakitli olarak müminlere farz kılınmıştır ayeti yazılmış. Burada dediğim gibi çok detaylı e, yazılar var fakat e, bu müezzin mahfeline özel bir video e, yapmayı düşündüğüm için e, şimdilik detayına girmeyeceğim. Çünkü bu video e, çok fazla uzamış olacak ama burada ana hatlarıyla caminin en meşhur yazılarını göstermeye devam edeyim. Bu tarafa döndüğümüz zaman buradan baktığımızda karşıdaki meşhur yazı Allah Hu ifadeleri. Yazının tam ortasında en üstte bir Mevlevi sikkesinin içerisinde Ya Zel Celali ve İkram ifadeleri var. Onun altında Ya Hazreti Mevla yazısı var. Onun altında Ya Hayyu Ya Kayyum ifadeleri var. Onun altında ise bunlar hep Allah'ın isimleri yazılmış. Altta ise Abdülmecid Han'a övgüyle başlayan burada Abdülfettah Efendi'nin imza bölümü görülebiliyor. Nemmekahu Abdülfettah Sersikke Kenan ifadelerini görebilirsiniz. Hazine-i Hassa'dan Sersikke Kenan, yani sikkecilerin başı Abdülfettah Efendi diyor. Şurada direğin üzerinde yine çok güzel bir yazı var. Burada da diyor ki Es-Sultanu zillullahi fil ardi ye'vi ileyhi kullu mazlumin. Sultan yeryüzünde Allah'ın gölgesidir. Mazlumların ilticagahıdır. Yani mazlumlar ona sığınırlar. Yukarıda Bismillahirrahmanirrahim yazıları. Onun üstünde huvel hayyu la ilahe illahu O haydır, ondan başka ilah yoktur. Soldan sağa ise kırmızı yazıyla fed'uhu muhlisine lehu'd-din. İhlasla ona dua edin. Yukarıda la ilahe illallah Muhammedun Resulullah ifadeleri yine görülebiliyor. Şu mihrabın sol tarafında kelime-i şehadetten eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bu tarafta da eşhedü en la ilahe illallah dairevi yazılar içerisine e, eklenmişler. Şurada huvallahul ali, o Allah yüce olandır yazıyor. Yukarıda Allah Celle Celaluhu görülüyor. Burada Allah'ın isimleri devam ediyor. El-Kadir ismini e, görüyoruz. Ya Mukaddim ismi bakın tam ortada. Ya Mukaddimin mimi nerede derseniz bakın mimler tam ortada çiftli olarak yazılmış. Yine müsenna sağlı sollu olduğu için o şekilde. Yukarıda da Ya Muktedir, ey iktidar sahibi olan anlamındaki ismi. Bu tarafta El-Gafur, çok bağışlayan anlamındaki ismi devam ediyor. Şimdi Allah'ın isimleri bu tarafta da devam ediyor demiştik ama yirmi iki dakika oldu. O yüzden en önemlilerini göstererek yine e, de, devam edeyim. Şurada tam karşıda ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adli. İnsanlar arasında hükmedecek olduğunuzda Allah adaletle hükmetmenizi emreder yazısı var. Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in ismi var. Sol tarafta ve inneke le alâ hulukin azîm. Muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzerinesin e, ayeti var. Şadırvanın yanında da görmüştük farklı bir istifle. Ali radıyallahu anh, Hazreti Ali'nin ismini yine e, burada Hünkâr Mahfili'nin üzerinde görebiliyoruz. Bu tarafta e, Allah el-Mü'min e, ismini görüyoruz. Yukarıda yine El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir küçük yazılarla e, devam etmiş. Şuradan e, bu tarafa bakalım. El-Müzil ismi Allah, El-Müzil, El-Semi', El-Basir, El-Hakem, Hakem gibi isimleri, Allah'ın isimleri e, devam ediyor. Şu taraftan <clears throat> e, hemen karşıya doğru bakacağız. El-Adil ismi adalet sahibi olduğunu gösteren ismi Allah'ın. Şuradan karşıya baktığımız zaman e, burada Münafıkun suresinin sekizinci ayeti. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. İzzet Allah'ın, Resulünün ve müminlerindir ve lakin münafıklar bunu hiçbir zaman bilemezler anlamındaki bir ayet. Bunun detaylı açıklamasını, bu kompozisyonla neyin ifade edildiğini yine bir videomda anlatmıştım. Bakabilirsiniz. Allahu veliyyut tevfik. Allah muvaffakiyetin, başarının velisidir anlamına gelen bir yazı. Yukarıda Ya Hüseyin yazısını görüyoruz. Karşıda Allah el-Kerim, Allah cömert, değerlidir anlamındaki Eş-Şehid ismi. Yukarıda Ya Karib, Ya Bahis isimleri yine görülebiliyor. Saatin üstündeki ufak levhada yine dönüşümlü e, levhalardan bir tanesi bulunuyor. Onun üstünde İnne salate kânet alel mü'min İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve zikrullahi ekber.
Muhakkak ki namaz kötülükten alıkoyar, Allah'ın zikri en büyüğüdür ifadelerini görüyoruz. Yukarıdaki yazının bel huve Kur'an'ın mecid olduğunu e, söylemiştim. Şurada ise e, son olarak okumadığım şu yazıyı da göstereyim. Ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan. Müminlerin iman yönünden en kamil olanı, ahlakı en güzel olanıdır anlamında e, bir yazı. Ee, okumadığım sanırım ana hatlarıyla büyük olanlardan kalmadı. Bir tek şu levhayı sanırım okumadık. Onu da okuyalım. Yukarıda Ayet-el Kürsi'nin devam eden e, cümleleri demiştik. Levhada ise Kad eflehel müminun. Muhakkak ki o müminler felah bulmuştur. Ellezînehum fî salâtihim hâşiûn. O müminler ki namazlarında huşu içindedirler. Vellezînehum anil lagvi mu'ridûn. Onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Bu Müminun suresinin ilk ayetleridir. Burada onlar da yazılmış. Yukarıda e, dediğim gibi Fatiha suresi ve Ayet-el Kürsi devam ediyor. Altta da Allah ve Muhammed yazılarını görüyoruz. Bunun tam karşısında da Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Muhakkak ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur. Ra'd suresinden bir ayeti kerime. Dediğim gibi burada e, Ulu Cami'nin bütün yazılarını bakın okumaya kalktım ama yine de neredeyse otuz dakika olacak. O yüzden e, büyük olanlarını e, okuyarak göstermiş olmakla iktifa edeyim dedim. Bunların her birinin e, açıklaması, hikayeleri var. Hakikaten her birinin çok güzel, ilginç de mesajları var. Bunlarla ilgili ayrı videolarıma bakabilirsiniz. Yapmaya da devam edeceğim. Daha pek çoğunu hala anlatmadım. Anlatmaya, video olarak aktarmaya da devam edeceğim. Bu arada az önce şunu okumamıştık. Şu levhayı da son olarak okuyayım. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Umulur ki Rabbin seni makamı mahmuda eriştirir. Kur'an ayetlerinden bir tanesi. Bunlarla ilgili detaylı videolar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik selametle.